Bir nar suyu için yabancı bir turistten bin iki yüz Türk lirası alan esnafa yazıklar olsun. Neyse, kadın şikayet etmiş de öyle gene iki zabıta gelmiş, e, parasını geri verdirtmiş. Ama şikayet etmediğini kabul edin. O bin iki yüz lira gitmişti. O yabancı turist bir daha gelir mi bizim ülkemize? Ben diyorum ya videolarımda, kendim ettim, kendim buldum diye. İşte biz buyuz. Önümüze geleni kazıklıyoruz. Ondan sonra da bir şey olmamış gibi hareket ediyoruz. Yok efendim turist gelmiyor. Yok efendim Bodrum, e, Antalya, Alanya, e, sinek avlıyor. Kimin sayesinde? Böyle esnafların sayesinde. Başka bir şey daha söylemek istiyorum. Oraya iki tane görevli zabıta gelmiş. Bayana yardımcı olmuşlar. Parasını geri verdirtmişler. Sonra esnafa ceza verilmiş mi? Esnafın burada bir zararı oldu mu? Hayır. Esnaf ertesi gün başka bir turiste aynı şekilde kazık atmaya çalışacak. Esnafın gözü korkutulmuş mu? Bu Avrupa'da olacak. O esnafa öyle ceza verirlerdi ki akşam üzeri nasıl oturacağını şaşırırdı. Anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Sağa mı oturayım, sola mı oturayım diye düşünmesi lazım olurdu. Sizlere ufak bir örnek vermek istiyorum. Ben Avrupa'da kendi arabamla otuz kilometrelik yolda otuz kilometre hız olarak saatte ben otuz altı kilometre hız yapmışım. Bana otuz sekiz euro ceza geldi. Türkiye'de bunlar niye uygulanmıyor? Türkiye'de bu esnaflara niye ceza verilmiyor? Bunlar, bunlar akıllanması için bu şekilde davranılması lazım değil mi? Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Fikrinizi alayım. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi günler.